Günümüzde alınabilecek en mantıklı telefonlara gelin yakından bakalım. Bu videoyu telefon almayı düşünen birine göndermeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarda siz de fikrinizi paylaşın. Her telefonu tek tek yorumlayacağım. iPhone 13 artık kesinlikle alınmaz. Bu listeye almayacağım bile, kesinlikle alınabileceğini düşünmüyorum. iPhone tarafında alacaksanız minimum iPhone 15'ten başlamanız gerekiyor. Samsung tarafında bence günümüzün en mantıklı telefonlarından bir tanesi S24 Plus. Hem pil tüketimi hem pil ömrü hem işlemci gücü hem de kamera bakımından gerçekten çok mantıklı. Ayrıca bence ekranı da gayet kaliteli. Xiaomi tarafına bakacak olursanız 14T Pro'yu çok mantıklı buluyorum. Yani günümüzün bence en fiyat performans telefonlarından bir tanesi. iPhone tarafında da 15 alabilirsiniz minimum. 16'yı hiç mantıklı bulmuyorum ama paranız yetiyorsa da 17'yi satın alabilirsiniz. Bence iPhone 17 artık Apple olduğundan dolayı birazcık pahalı ve bence o fiyatlara çıktığınız zaman Samsung, Xiaomi, Huawei, Oppo tarafında amiral gemileri satın alabiliyorsunuz. Özellikle Huawei'de Pura 80 serisi bence çok baskın tutuyor o taraflarda. Xiaomi'de 15 Ultra'ya, Samsung'da da S25 Ultra'ya bakabilirsiniz. Benim alınabileceğini düşündüğüm fiyat performans telefonlar bu şekilde. Bence Honor 400 Pro, S24 Plus, Xiaomi 14T Pro ki 15T Pro yakın zamanda çıkacak. S24 Plus, iPhone minimum 15'ten satın almanız gerekiyor ama iPhone 16'yı mantıklı bulmuyorum, tekrar söyleyeyim. Ayrıca Huawei tarafında da Pura 80 serisine bakabilirsiniz. Oppo tarafında da Reno 14 serisi bence birçok özelliğiyle çok fazla ön plana çıkıyor. Bu videoyu telefon almayı düşünen birine göndermeyi ve videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlarda favori telefonunuzu yazın. Hepsine tek tek cevap vereceğim.